Bana Ali bebiş. Ne yapıyorsun sen küçük bebişim? Aa, niye ağlıyorsun sen böyle önüne ne kustun mu seninle küçük bebiş? Ne yedin sen küçük bebişim benim? Hanimiz benim küçük bebişim. Haniyemiz benim küçük bebişim. bici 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 Aa! İnanamıyorum kocaman şişti elim. Doktor hanım, doktor hanım lütfen bana yardım edin. Aa benim çağırıyorlar. Hemen gitmem lazım. yardım etmem lazım. Geldim, geldim. Ne oldu? Doktor hanım lütfen hemen gelir ne misiniz? Oldu? Ne oldu? Küçük bebişim var. Onunla oyun oynuyordum. Bir anda elim ısındı ve elim böyle kocaman şişti. Ali yani, anneciğim elimi neden ısırdın? Bak kocaman şey işte ne olacak şimdi? Evet doktor hanım lütfen elim hemen iyileştirebilir misiniz? Tamam, şimdi bir krem tamam ay krem sürünce geçecek mi doktor hanım? Geçer geçer. Ben bir çocukları iyileştiren bir doktorum. Ay ya, teşekkür ederim doktor hanım. Lütfen beni de hemen iyileştirin. Tamam. Ay ondan mı süreceksiniz elime? Ya acırsa doktor hanım. Acımaz acımaz. Ay doktor hanım. Anne bir parmağınızı acıyor. Aa, aa çok acıyor. Ay, bu Evet o acıyor. Ay ay o fazla acımıyor doktor hanım. Bu acımıyor. Çok acıyor, aa çok acıyor. Ay o acımıyor. O acımıyor hayır. O da acımıyor. Hayır o da acımıyor. Bak ben, ben, ben Ay sıkmayın doktor hanım. E, ben de dalga mı geçiyorsunuz? Çok e, acıyor. E, yavaş sürün lütfen çok acıyor elim. Ay, ay acıdı. E, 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 e. Ay çok acıyor elim. Ay on acımıyordu ki ona niye sürüyorsunuz doktor hanım? E, e. Ay çok acıyor bu ya parmağım. Ay bana elim Hayır onlar acımıyor. Of, elim çok parmağım çok acıyor. İkinci parmağım. Ay. Tamam. Doktor hanım ne olur yavaş yayın ya. Çok acıyor benim parmağım. Ay, Aa, acıyor. Acıma. Çok acıyor doktor hanım. Yavaş. Aa, ay, acıyor ama çok acıdı ya. Of. Çok acıyor parmağım. Ay. tutmayın elimi çok acıyor. Ama hala geçmedi elim çok şiş doktor hanım. <laughs> Bu ne olur elim hemen iyileştirin çok acıyor. Saracak mısınız? Ee, sarınca geçer mi doktor hanım gerçekten? Tamam geçer, geçer. demen sarın. Bütün parmaklarımı mı saracaksınız? Ay acıyor mu? Oo oh, ay baş parmağımı sıkıştırdınız. ya doktor hanım niye böyle yapıyorsunuz acıyor parmaklarım. E doktor hanım bu benim hala geçmedi. Ha, çok acıyor. Ay acıyor. Aa, acıyor. Çok acıyor. Acımıyor. O da acımıyor. Aa, aa, acı doktor hanım ya. Ne yapıyorsunuz? Bana ya. Bu doktor benim parmaklarımı sıkıyor anneciğim. Ay baba ne ki ağzını açıyor doktor hanım benim elimi ısıracak. Hayır baba diyor hayır. Hayır sakın ısırma. Ha oraya da mı sargı sarıyorsunuz doktor hanım? Geçer mi böyle yapınca? Ben. Nasıl yapacaksınız? Bence artık iyileşecek parmaklarım doktor hanım. Biraz geçmeye başladı azıcık. Ben sana iyi doktor demiştim. Hey, teşekkür ederim doktor hanım. Yund sardı parmağımı da sardı parmağım şimdi hepsi iyileşecek herhalde. Ama çok acıttınız doktor hanım. Çok sıktınız ya. Ama e, ne yapayım başka yapamam ki. Hım, böyle mecbur musunuz böyle yapmaya? Mecburuz. O, doktor hanım. Aa doktor hanım acıyor ama. Hadi Ama, ama şimdi tekrar acımaya başladı. Ne yapıyorsunuz doktor hanım? parmağınız hareket ettirmez geçmez. Tamam doktor hanım. Çok acıyor ama dayanacağım doktor hanım. Ay doktor hanım. Ama biraz sanki ha, geçiyor. bakalım. Evet. Lütfen bana hani bir daha elimi ısırma. Ha, doktor hanım elim iyileşti. Gerçekten şişliydi. İnanamıyorum. <laughs> doktor hanım. <laughs> Hadi bakalım hanım. Açacak mıyız? Aa, şu an hiç acımıyor. Yaşasın. Şu sargıyı da çıkartalım mı? Ay doktor hanım ama gide yavaş çıkartın korkuyorum. Yaşasın. Elimde hiç şey bir şey kalmadı. Yaramaz sen de artık kıştırma. Ay çok teşekkür ederim doktor hanım. kocaman öpüyorum kocaman. sizi. Oley teşekkür ederim. Fıstık doktor gel bakayım buraya. Allah doktor bana kaçıyor. Ne yapıyor acaba? Hiç sesleri de çıkmıyor ya. Bakayım ben şunları çaktırmadan. Aa, niye bunlar böyle sakin sakin duruyor? Çok üzgün bu çocuklar. Ne oldu acaba bunlara ya? Canları bir şey mi sıkıldı bir sorayım. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ay niye böyle üzgünsünüz siz? Ne oldu size? Abur cubur mu? Ay işiniz gücünüz abur cubur ya. Ben şimdi Ama size... Yemiyoruz. Yemiyor musunuz? Evet. Canınız mı sıkıldı? <laughs> hmm. O zaman bekleyin bakalım. Size bir sürprizim olabilir çocuklar. Tamam mı? Tamam. Bekleyin hemen geliyorum. Şurada bir abur cuburlarım vardı. Gideyim de çocuklara sürpriz yapayım. Evet şu çekmecede 3 tane kornet çikolatam vardı. Hemen çocukların yanlarına gideyim de şu kornetlerimi göstereyim. Çocuklarım bu bonibonlu kornetleri görünce bayılacaklar. Çocuklar gözlerinizi kapatın ya. Gördünüz mü hemen? Hayır. Görmedim. Görmediniz değil mi? Gözlerinizi kapatın. Acaba bu elimdekiler ne? Kornet çikolata. Zeynep görmüş saymıyorum O zaman ben geri götüreceğim bu çikolataları Hayır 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 Bunları istiyor musunuz? Evet Şimdi bir dakika çocuklar Bunları direkt vermeyeyim ben size ne yapalım sizce Saklayalım Saklayalım mı? Evet. Bulabilir misiniz gerçekten? Evet. İlk önce ben saklayayım Hayır sen saklamayacaksın ben saklayacağım Siz üçünüz bulmaya çalışacaksınız olur mu öyle? Öyle yapalım mı? O zaman ben bunları sen kılıyorum. Hayır, hayır, hayır bir, biz vazgeçtik. Vaz mı geçtiniz? Evet, Direkt mi istiyorsunuz? Evet. İyi alın bakalım, al bakalım. Bir Allah... bir yavaş olun, bu sefer her birlikte niye aldı Kardeşlerine de dağıt. Bahar'a ve Zeynep'e evet. de ver. Ne oldu? Hadi bakalım, oturun şimdi güzel güzel yiyeceğiz tamam mı çocuklar? Tamam. Çocuklar acaba ilk önce bu kornetleri kim bitirebilir? Ben. Yarış yapalım mı? Evet. Aa. Banal ya anneciğim sen de mi buradaydın çocuklar ay korne çikolata banalya kalmadı ki sizde de yok, sizde de yok mu evet. nerede korne çikolatalar sakladınız mı iki dakikada çocuklar Hayır, yok. Yok. yok mu Aa banal ya anneciğim ben senin burada olduğunu bilmiyordum gelmeyeceksin sandım sana çikolata kalmadı bak. Onlarda da yok ki zaten anneciğim. Bak Anne kimse de yok. Banal ya. Banal ama anneciğim onlarda da yok. Bak bak Zeynep'te de yok. Bahar'da da yok. Mustafa Eren'de de yok. Baksana kimse de yok. Nereye sakladı? Ay çocuklar görmüş Banalya çoktan. Çıkartın kornetleri. Ay bak bu sefer abi veriyorsun. Aa niye kandırıyorsunuz? Çocuk kandırmayın bakayım. Bana bakın çocuklar. Hadi o zaman şöyle yapalım. Üç tane var ya bu üç tane herkes bana Ali'ye birer parça versin. Anlaşalım mı? Ay. Hayır mı? Tamam, tamam. Sen verecek misin? Söz mü Mustafa Eren? Bak veriyor abi. Mustafa Eren bir kandırırsan bir derkini alırım elinden senin. Onu direkt bana Ali'ye veririm. Anneciğim sana kalmadı. Ben sana yar marketten alsam olur mu aşkım? Ay. Ne oldu? Ay. Ay, çok üzüldü Anne, çocuklar sizler, ya. evet siz ya çok üzülecek şimdi. Banal ya sana <laughs> yar marketten alalım olur mu? Banal ya. Ama ağlıyor çocuklar ya. Niye ağlıyor? Ay ne yapacağız? Şimdi? O zaman Banal ya tamam ağlama şimdi şöyle yapacağız. Çocuklar verin bakayım o kornetleri bana. Ben onların hepsini geri götüreyim. Geri götüreyim bakayım acaba bir tane daha fazladan var mı? Bir tane daha fazladan varsa onu da getirelim. Banal'ya da bir tane vereyim tamam mı? sen de otur anneciğim arkadaşlarının yanına. Ha aferin sana. Ben şimdi gidiyorum beni burada bekleyin tamam mı Suslu? Tamam. Ay, acaba bir tane daha kornetimiz var mıydı ya? Ya yoksa bana Amalya ne yapacak şimdi? Çok üzülecek. Allah. Ay birisi de yere düştü ya. Şunu alalım. Bakalım bakalım çekmecemizde başka kornetimiz var mı? Ay çekmecenin şurasında falan yok kornet çikolata. Aa, işte bir tane daha kornet çikolata varmış. Bana Ali, bunu görünce çok sevinecek. O zaman hepsini alıp çocukların yanına gidebiliriz. Çocuklar şimdi bu dört tane kornet çikolatayı görünce çok sevinecekler. Çocuklar gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı? Size çok büyük bir sürprizim var. Hani ben üç tane kornet çikolata getirmiştim ya çocuklar. Çekmeceme baktım bir tane daha varmış. Banalya'ya Allah ne yapıyorsunuz ya? Ay, aferin. Ha, bir de Bahar'a ver. Hadi oturun bakalım şimdi çocuklar. Şimdi kornet. Bunlar bonibonlu muydu çocuklar bu kornetler? Bir evet, bakabilir zaten. miyim resmine? Hii, ay rengarenk bonibonlar mı var gerçekten bu kornet içinde çocuklar? Bakalım bonbonların renklerini çok merak ediyorum. Aç bakalım bu sefer. Bu seferine bakıyorum. Sarı, turuncu, mavi, her renk var. Bakalım baharda hangi renkler. Baanalya'da ne kadar çok mavi renk var öyle. Aç bakalım Baanalya. Ay, çok güzelmiş. Bahar anneciğim senin bonbonların dökülmüş mü? Ay bakayım. Bahar sana da sanki daha çok bonibon koymuşlar anneciğim. Senin özelliğin ne olur. bakayım Zeynep'e Ay hep döktünüz yerleri. Anneanneniz görürse bizi mahveder. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bu çöplerinizi hepiniz ne yapıyorsunuz? Çöpe atıyorsunuz tamam mı? Yerleri değil. Bahar da bana veriyor. Anneciğim bana niye veriyorsunuz? Çöpe atsanıza bunları. Ben çöpçü müyüm ya? Bana niye veriyorsunuz?